Selamünaleyküm değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, elma sirkesi anası nasıl oluşur? Gördüğünüz gibi çok güzel bir elma sirkesi anası oluşmuş. Kat kat arkadaşlar. Görüyorsunuz şu güzelliğe. Şimdi elma sirkesi anamızı alacağım ve yeniden bir sirke kurmak için başka bir kavanoza koyacağız arkadaşlar. Bu gördüğünüz elma sirkesi anası. Başka sirke kurarken başka bir şeye ihtiyacımız olmayacak. Evet arkadaşlar. Sirkemiz pırıl pırıl oluşmuş. Süzmedik, süzeceğim. Süzerken de sizlere göstereceğim arkadaşlar. Yeniden sirke kurarken hiçbir katkı yapmayacağız. Biz bu sirkemizde ne kullanmış? Bulgur, ekmek kenarı ve bir kaşık bal kullanmıştık. Artık arkadaşlar sirke anasıyla sirkemizi tekrar kurabiliriz. Gördüğünüz gibi sirke anamızı bu kavanozda saklayabiliriz değerli takipçilerim.